Eğer uygulamamız içerisinde birden fazla veri tabanımız varsa dolayısıyla birden fazla context'imiz olacak. Dolayısıyla migration ile işlem yaparken context bilgileri üzerinde hangi context bilgileri üzerinde işlem yaptığımızı bildirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu dersimizde yeni bir context ekleyelim ve bu context aracılığıyla migration'ları nasıl yapacağımıza bakalım. Şimdi ilk olarak gelip bir tane model ekleyelim. Modelimiz diğer context'imizin bir üyesi olsun. Gelip örneğin şuraya user diyelim. Yani user isminde bir entity'miz olsun. Gelip buna I D diyelim. Ve gelip burada örneğin şöyle user name diyelim. Şöyle gelip string şöyle mail diyelim. Şöyle prop string şöyle password diyelim. Ve gelip şöyle string şehir bilgisi gelsin. Şimdi bir entity'miz oldu elimizde ve gelip bir entity için ne yapmamız gerekiyor? Bir context oluşturmamız gerekiyor. Şimdi gelip buraya örneğin gelip örneğin user bilgileriyle alakalı şöyle mesela user context diyelim. Ve gelip tabi bunu ne yapıyorduk? Şöyle D B context'ten türetmemiz gerekiyordu. Şöyle Entity Framework Core'u yukarıya ekliyoruz ve ctor deyip şöyle constructor'ını oluşturalım. Ve ne yapıyorduk? Gelip dışarıdan şöyle D B context options alıyorduk ve buraya ne yapalım? Gelip şöyle user context diyelim. Şöyle context diyelim ve bunu şöyle base'e gönderelim. Şöyle context'e gönderelim. Ve daha sonra gelelim şuraya D B setimizi ekleyeceğiz. Şöyle prop diyelim. İki kere tab tuşu. Şöyle D B set user. Ve gelip örneğin şuraya users diyelim. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Gelip burada app settings içerisinde yeni bir connection string oluşturmamız gerekir. Şuradaki data connection'ı şöyle kopyalayalım. Şöyle en sağına bir virgül. Şöyle bir eleman da ekleyelim ve gelip burada örneğin şöyle user connection diyelim. Ve gelip burada gene S Q L Server altında olsun. Ve gelip buna mesela user D B diyelim. Geri kalan bilgilerimiz aynı olsun. Şimdi gelip tabi user connection için bir şurada işlem yapmamız gerekecek. Ne yapıyorduk? Gelip şöyle startup içerisine gelelim. Burada ilk başta şuradan şöyle yardım alalım. Hemen şöyle services nokta add D B context. Burada neydi? User context. Şöyle gelip options ve gelelim şöyle options şöyle nokta use S Q L Server. Use S Q L Server. Evet, bu aşamada SQLite'de kullanabiliriz. Farklı provider'larda kullanabiliriz. Bunları da göreceğiz. Şunu biraz içeri alalım ve gelip burada şöyle use S Q L Server'ın içerisine bir tane connection string göndermemiz gerekiyor. Bunu get connection string ile alabiliriz. Neydi? User şöyle connection. Bunu bu şekilde tanımlayabiliriz. Daha şunu tek satırda alalım. Biraz daha yalın olsun. Ve daha sonra gelip şuradan repository, şöyle modelleri repository'e şuraya ekledik. Aynı klasörde olmuş. Şöyle diyeyim. Bir tane interface ekleyelim ve gelip burada ne yapıyorduk? IUser repository diyelim. Ve gelip bunu şöyle public'e çekelim. Ve şöyle IEnumerable ise user, şöyle örneğin get users diyelim. Ve bunu dedikten sonra şöyle gelelim, bir tane de şuraya user repository ekleyelim. Şöyle user repository diyelim. Ve bu user repository nereden türeyecek? IUser repository'den control nokta diyelim, implement interface diyelim. Ve gelip şöyle constructor içerisine gelip şöyle dışarıdan şöyle private context'imiz bizim neydi? User context. Şöyle şuna uygulama içerisinde context diyelim ve gelip şuradan şöyle user context diyelim ve gelip şöyle context ve uygulamanın şöyle context'ine şöyle dışarıdan gelen context'i atayalım. Bu şekilde ve işlemlerimizi gelip ne yapacağız? Şöyle return context üzerinden şöyle users'ları şuradan alacağız. Ve daha sonra ne yapmamız lazım? IRepository uygulama içerisinde istendiği zaman şöyle gelip services nokta add transient diyelim ve gelip iUserRepository istendiği zaman ben şöyle user repository'yi şöyle göndereyim. Evet, bu şekilde. Şimdi uygulamamızı gelip şöyle derleyelim. Gelip dot net tool'u açalım. Ve gelip şöyle C M D diyelim. Ve buradan bizim migration'ımızı oluşturalım. Şimdi ne diyorduk? dot net E F migrations add, buradan da migration'a bir isim veriyorduk. Örneğin ne diyelim? Mesela create user database diyelim. Bakın burada dot net E F migrations, yeni bir migration ekliyoruz ve migration'ımızın ismi create user database. Şimdi OK dediğim zaman normalde uygulamada bir tane context olmuş olsa o context'i gidip bulup migration o context üzerinden oluşturuyordu. Ancak şu anda uygulamada iki tane context var. Dolayısıyla ben buraya OK dediğim zaman bir hata alacağım. Bu hatayı görelim ilk başta.
Evet, bakın burada ne diyor? More than one D B context was found. Yani birden fazla D B context bulundu. Dolayısıyla context anahtar parametresini kullanmanız gerekiyor diyor. Gelip eğer nokta net tool'larını kullanıyorsanız çift tire nokta net ya da Package Manager konsolu kullanıyorsak da tek context ile bu işlemi yapmamız gerekiyor. Şimdi gelip nokta net E F migrations, buradan add migration add, gelip buradan şöyle create user database diyelim. Ve gelip iki tane tire context boşluk, burada gelip ne yapmamız gerekiyor? Context'imizin ismini yazıyor. Şu anda context'imizin ismi nedir? Bunu tabi uygulama içerisinden bakabilirsiniz. Neydi bizim context'imizin ismi? User context. Gelip buradan user context'i alıyorsunuz. Şöyle user context diyoruz. Bu migration'ı user context üzerinden çalıştır diyoruz. Bakalım ne gibi işlem yapacak benim için. Evet, bakın migration'ımız oluşturuldu. Hatta bakın migration ile alakalı burada scriptler de getirildi. Şimdi gelip migrations klasörüne baktığımızda bakın user isminde bir klasör daha eklendi burada. Burada create user database. Bakın baktığımızda users tablosu, bakın user tablosunun kolonları, birinci anahtarı bu up metodu içerisinde ve aynı şekilde down metodu içerisinde de buradan tablomuzu drop edecek olan metodumuz da geldi. Peki, her şey güzel. Şimdi ne yapalım? Gelip bekleyen migration'ımızı veri tabanına aktaralım. nokta net E F database diyorduk hatırlarsınız. Şimdi migration değil, database update, ama ne üzerine update? Bunu burada belirtiyorduk. Bunun öncesinde şuna da bakalım. nokta net E F context list diyelim. Şöyle D B context list dediğimizde uygulamadaki context'lere de buradan bakmış oluyoruz. Şöyle baktığımızda iki tane context'i bana namespace ile birlikte getirecek. Evet, bakın iki tane context'imiz. Biz ne yapacağız? User context'i kullanacağız. Şimdi gelelim database update yapalım. Şimdi şuradan nokta net E F database update. Update'i ne yapacağız? Gelip şöyle context'ten sonra şöyle user context'i vereceğiz ve OK diyeceğiz. Ve şu anda user context için bekleyen migration'lar veri tabanına aktarılacak. Evet, aktarıldı. Şimdi gelelim buradan S Q L Server Management Studio'dan veri tabanımızı kontrol edelim. Şimdi gelip baktığımızda S Q L Server Database, gelip şuradan yenile diyelim. Evet, bakın User D B tablosuna baktığımızda, evet bakın burada user tablosu. Şuradan designer'ına baktığımızda uygulama tarafında oluşturduğumuz user class'ının şeması burada görülecek.
Karşımıza geldi. Şimdi gelelim aynı işlemi daha önceden biz seed data hatırlarsanız bir uygulama için ne yapmıştık? Gelip burada seed database için şöyle test verilerini eklemiştik. Şimdi gelip test verilerini aynen context data context değil de burada ne yapmamız gerekiyor? Şuradan gelelim. Uygulamaya user verilerini ekleyelim. Yalnız şunu şöyle dışarıya alacağım. Şu en sonda iki tane context'i context için bir save change olacaktı. Şöyle gelip eğer şöyle context, bize gelen context eğer user context'se, bakın bu sefer user context. Bu durumda ne yapacağız? Gene gelip bu sefer user context diyeceğiz. Şöyle gene context diyelim ve eşittir. Şöyle gelen context'e as user context diyeceğiz. Bu şekilde. Ve geleceğiz. Burada diyeceğiz ki şöyle context nokta users nokta count eğer sıfıra eşitse, yani bizim user tablomuzda herhangi bir bilgi yoksa bu durumda gelelim şöyle context users nokta add range diyelim. Burada tabi ne yapacağız? Users bilgileri gelecek buraya örneğin. Bunları oluşturalım. Şimdi gelelim aşağıya. Şöyle bir tane daha private diyelim. Static olsun. Şöyle users diyelim. User şöyle. Şöyle gelelim new user diyelim. Ve buradan bilgilerimizi ekleyelim. Şöyle örneğin username için şöyle Sadık Turan diyelim. Şöyle virgül mail için şöyle parola için şöyle bir iki üç dört beş altı diyelim. Ve city için şöyle gelip Kocaeli diyelim. Evet, bunlardan şöyle bir iki tane aktaralım. Örneğin şöyle Çınar Turan diyelim. Aynılarını Çınar Turan, Kocaeli. Şöyle gelip Emel Turan diyelim. Emel Turan, şöyle mesela şuraya İstanbul diyelim. Evet, bu bilgileri tabi user dizisini geleceğiz. Ne yapacağız? Add range diyeceğiz. Ve bakın burada iki tane data context için seed metodunu şurada icra ediyoruz ve gelip context'ten save change'i çalıştırıyoruz. Şöyle şunu derleyelim. Gelip şuradan şöyle user context'i şuradan alalım. Şöyle user context diyelim. Ve gelip bunu user context'e buraya verelim. Şöyle derleyelim.
Problem yok. Gelelim. dot net şöyle run diyelim. Evet, problem yok. Gelip şimdi şuradan database'imize şöyle view data diyelim. Evet, bakıyoruz ki bilgilerimiz burada. Evet, bu şekilde uygulamamızda birden fazla veri tabanımızda olduğu zaman bu şekilde migration'ları kullanıp, kullanabiliriz.